Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft şehir yapıyorum bölümünün ikinci bölümünde karşınızdayım. Ve bayağı bir geliştirdim. Arkadaşlar burada kopyala yapıştır gibi şeyler de yaptım. Arkadaşlar bunları öğrenmek istiyorsanız, yani böyle kopyala yapıştır yapmak istiyorsanız bu videoya sizden güzel bir like bekliyorum. Ve arkadaşlar 100 abone olmamıza çok az kaldı. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben burada bir tane apartman yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar kuvarstan olacak full. Gördüğünüz gibi zaten. Şöyle modeller vermeye çalışıyorum. Hop mesela bu buradan oldu. Hop hop. Hoppa hop hop. Şöyle böyle katlıyorum. Nedenini hiç bilmiyorum. Hop hop hop. Hop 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 hop. Şöyle güzel gözüksün. Ve şöyle. Hadi hop hop hop. Şöyle arkadaşlar ben şu çatıyı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar bitirip geldim. Sizin için çok kısa bir süre gene. Arkadaşlar şimdi apartmanı yapmaya başlıyorum. Büyük ihtimal siz buraları hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Geçelim. Ve arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ilk bölümleri yaptım. Çok uzun sürmedi. Artık sizlerle yapalım. Ben hızlı bir şekilde yapıyorum. Bu sefer hızlandırılmış bir şekilde izlemeyeceksiniz arkadaşlar. Hop şöyle. Dıkşın hop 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 hop. Arkadaşlar ben gene yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yanlarını şöyle camla kapladım. Arkasını da sizinle beraber kaplayalım istedim. Şöyle. Şunu sileyim anam. Kameram pat diye yön değiştirdi.
Hop. Şöyle. Hop. Hop hop hop, sil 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 sil. Ha tamam. Arkadaşlar arkayı da sizinle beraber hop. Direkt şöyle. Arkadaşlar direkt böyle yarım yarım yapıyorum. Hemen bir dakika. Hop hop. Hoppa. Bakın. Şimdi bu araları doldurdum muydu? Zaten büyük bir çoğunluğu bitiyor. Mesela hop hop. Hop. Hop hop, tamam. Şimdi arkadaşlar arkalarda hiç cam bırakmadım bilerek. Birazdan da katları geçeceğiz. Tabii katların içinde doldurmayacağız. Çünkü arkadaşlar çok vakit kaybı. Niye dolduralım? Değil mi yani? Hop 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 hop. Hop ve bitmedi. Her zamanki gibi bitmedi. Ve bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi apartmanımız hayırlı uğurlu olsun. Ama şuraları hop hop şöyle indir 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 indir, hop hop ve en ortasında kapısı olsun ve sonrası da en iyi şey yapımız arkadaşlar. Şimdi şehrimizde şu arkadaşlar ben katları da yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar birinci katın tamamı bitti arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim arkadaşlar. Tabii sizin için ben videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Şimdi hemen yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu katı da sizinle yapalım bir dakika. Nasıl yağmur geçirirsin sen? Burası açık, hemen kapatalım. Hala yağmur geçiriyor. Sen nereden? Ha şuradan geçiriyormuş. Kapatalım. Hop buradan da geçiriyor. Son olarak şuradan da geçiriyor. Daha da geçirmez herhalde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu katı da sizinle yapalım artık. Çünkü sizinle hiçbir şey yapmadık hemen.
Şöyle. Bir dakika, bu kaçıncı kat? Bilmiyorum ama arkadaşlar. Ha, üçüncü kat. Tabi bir dakika, bir. 3, aynen 3. Arkadaşlar apartmanımız bitmek üzere. Çıkış yeri bile yok. Ama arkadaşlar şimdi koskoca şehri kendi başımıza yaptığımıza göre düşünelim. Yani öyle düşünelim mantık olarak. Hop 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 hop. Bakın bu da Minecraft'ta yapı yapmanın taktikleri. Hop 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 hop. Hoppa. Tamam tamam, güzel. Hop şöyle, hop şöyle. Ve şehrimiz daha çok bitti. Ben nasıl çıkacağım? Asıl soru, çıktım. Kapattım. Ya şu yağmur da 2 saattir dinmedi. 2 saattir dinmesini bekliyoruz. Hoppa. İkisini de yaptık. Arkadaşlar ben şu evi yanlış yaptım arkadaşlar bu arada. Benim de olsun, niye diye sorarsanız. Yok, bu ev değil de hangi evdi? Heh, bu arkadaşlar evi birazcık yanlış yaptım. Ama bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar kasabamızda gördüğünüz gibi köprümüz, her şeyimiz var. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şuraya da bir şey yaptık. Arkadaşlar bu arada 100 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlar mesela bir arkadaşlar ben kopyalayıp geliyorum, size de göstereceğim. Arkadaşlar şimdi açtım. S yazdım. Kaydet dedim. Daha yükle dedim. Bir bakalım bir dakika. Arkadaşlar sanırım bir sıkıntı oldu. Ben sıkıntıyı çözüp geliyorum. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi bakın, bir buna bakın, bir buna bakın. Aynısı arkadaşlar, bakın. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi aynı arkadaşlar. Bu aynı, bu aynı ve kopyaladığımı da yanlış koydum arkadaşlar. Kopyaladığımda bu arkadaşlar, kopyala yapıştır yaptım arkadaşlar. Bu da böyleydi. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Copy paste göstermemi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bu bölümlerin devamı da gelecek arkadaşlar, tabi sevilirse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.